Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metinde aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? A. Olayın yeri, B. Olayın zamanı, C. Olaydaki kişiler, D. Kişilerin özellikleri. Metni okuyalım. Mutfaktan güzel kokular geliyordu. Annesi ekmek kızartıyordu. Her zamanki gibi ekmekler çok lezzetliydi. Ee, bu olayın yeri hakkında bilgi alabildim arkadaşlar. Mutfaktan kokular geliyormuş. Büyük ihtimalle ev ortamı. A'yı eledim. Hemen kahvaltısını yaptı. Dışarı çıktı. Güneş henüz dağların arasından yavaş yavaş yükseliyordu. Zaman hakkında da bilgi verdi bana arkadaşlar. Ee, güneş yeni yükseliyorsa sabah vaktidir diyebilirim. Eledim B'yi. Gökyüzü turuncunun ve kırmızının her tonundaydı. Sanki birisi eline pastel boyalar alıp boyamıştı gökyüzünü. Hava serindi. Ağaçlar gövdelerini rüzgara siper ediyordu. Olayda arkadaşlar anlatıcının bir kendisi var, bir de annesi var. Dolayısıyla kişiler de var. C'yi eledim. Yalnız kişilerin özelliklerinden bahsetmemiş. Yani D şıkkındaki e, unsur hakkında bilgi verilmemiştir. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmıştır? Birinci kişi ağzıyla anlatım nasıl oluyordu arkadaşlar? Anlatıcı olayın içerisinde oluyordu. Ben ve biz şeklinde anlatıyordu. Bakalım. A. İsmail Usta çivilerin işi bitince kundurayı kaldırıp havaya tuttu. Sonra kunduranın çevresini boyamaya başladı. Dışarıdan bir göz anlatıyor. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlatım. B. Çocuk taş yolda yürümeye başladı. Dönemeçte arkasına baktı. Annesi yağmurun altında gülümseyerek duruyordu. Yine arkadaşlar dışarıdan bir göz anlattı. O, o, o şunları yaptı, şunları yaptı, şunları etti şeklinde anlattı. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Yanına not aldım. C. Evden ayrılacağı ilk gece tahin helvası aldılar bakkaldan. Masalarına mavi çiçekli muşambalarını serdiler. Bu muşamba eski günleri hatırlatıyordu onlara. Burada da arkadaşlar dışarıdan bir göz anlattı. Onların hayatını anlattı özellikle. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanıldı. D. Yüzündeki çizgiler gergindi. Susuyordu. Sustukça benim içime iyice korku yerleşiyordu. Öfkesini üstüme çekmemek için odama çekilip onu yalnız bıraktım. Kim yalnız bıraktı? Ben. Kimin yüzüne, kimin içine korku yerleşiyordu? Benim içime. Dolayısıyla burada arkadaşlar anlatıcı olayın içerisinde var olduğu için ve ben, biz şeklinde anlatım yaptığı için birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmıştır. D şıkkında cevap Denizli arkadaşlar.
Bu metnin anlatımıyla ilgili bir. Anlatıcı üçüncü kişidir. iki. Metnin türü hikayedir. üç. Olayın geçtiği yer ve zaman bellidir. dört. Öznel ifadelere yer verilmiştir. Metni okuyalım. Adanın sahiline soğan yüklü bir kayık gelip demirledi. Adanın esnafı merakla kayığın demirlediği limana yığılmıştı. Kayıkçı genç, gürbüz bir çocuktu. Çevik bir hareketle iskeleye atladı. Hızlı adımlarla balık pazarına yürüdü. Bakın arkadaşlar, bir olay anlatıyor bana. Bir hikaye anlatıyor. Dolayısıyla ikiye ulaşılabilir. O, o, o diye anlatıyor. Yani dışarıdan bir göz e, şahit oluyor anlatılanlara. Bu şekilde bize aksettiriliyor. O zaman anlatıcı üçüncü kişidir de diyebilirim. Biri de eledim. Devam edelim. Hızlı adımlarla balık pazarına yürüdü. Orada İsmail dayıyı soruşturuyordu. Ona amcasından bir haber getirmişti. İsmail dayının dükkanının önünde beklerken Hırdavatçı Ali ile ahbaplık etti. Ali dükkanı üç senedir işletiyordu. Henüz askere gitmemişti. Bu adadaki esnaf hep babasıyla yaşıttı. O yüzden Soğancı Mehmet'i İsmail dayının dükkanının önünde görünce biraz laflamak istemişti. Bütün gün ihtiyarların içinde bunalıyordu. Yaklaşık bir saat Soğancı Mehmet ile sohbet edip çay içtiler. Nihayet İsmail dayı sokağın başında görününce Mehmet ayağa kalkıp ona doğru koştu. İsmail dayıya kardeşinin çok hasta olduğunu, hemen köye dönmesi gerektiğini söyleyip iskeleye döndü. Burada çok vakit kaybetmişti. Soğanları satmak için şehre gitmesi gerekiyordu. Bakalım. Şimdi arkadaşlar dörtte e, diyor ki öznel ifadelere yer verilmiştir. Evet, adanın esnafı merakla kayığın demirlediği limana yığılmıştı derken burada merakla derken öznellik katmış oluyor. Bana göre merakla, başkasına göre başka bir duyguyla yığılmış olabilir veya e, bütün bütün gün ihtiyarların içinde bunalıyordu derken dışarıdan bakarak öznel bir çıkarım yapmış. Demek ki öznel ifadelere yer verilmiştir. Dördü de eledim. Üçe geldiğimde olayın geçtiği yer ve zaman bellidir diyor. Şimdi yer belli. Hadi iskele diyelim. Kayıkların geldiği yer diyelim. Fakat zaman hakkında hiçbir şey söylemiyor. Zaman belirsiz. Dolayısıyla C şıkkına ulaşılamaz arkadaşlar. Bu metinde şairin hangi özelliği üzerinde durulmuştur? A. Kendini beğenmişlik. B. Maymun iştahlılık. C. Zor beğenirlik. D. Aşırı duygusallık. Okuyalım metnimizi. Bir şairin kalbine girseniz kim bilir orada ne memnuniyetsizlikler, ne pişmanlıklar bulursunuz. O, şiir kitaplarını, defterlerini onun önüne koyup kaç kere sayfa sayfa yırtmayı, ateşe atıp küllerini savurmayı düşünmüştür.
Bir şair yazdıklarının ve sizin elinizde dolaşıp duran şiirlerinin pek azından memnundur. Burada arkadaşlar şair demek ki şiirleri, kendi yazdığı şiirleri bile zor beğeniyor. Genel olarak bundan bahsetmiş. Dolayısıyla C şıkkı üzerinde durulmuştur diyebilirim. Cevap C, zor beğenirlik. A şıkkında kendini beğenmişlik diyor. Kendini beğenmişlikten bahsedemem. B'de maymun iştahlılık diyor. Maymun iştahlılıktan da bahsedemiyorum. D'de aşırı duygusallık. Duygusallıktan bahsedemem. Sadece zor beğenirlikten bahsedebilirim. Cevabım Ceyhan arkadaşlar.